Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'nun yarın onların önderliğinde ve bütün devrimcilerin ve emeklilerin katılımıyla İstanbul Kartal'da saat yarın 13'te devam ediyor. Saat 4'e 5'e kadar devam eder o. Orada miting var. Bu emeklilerin ülke genelinde kanayan yarası, maaşlarının düşüklüğü. 7,5 milyon lira aylıktan bu kadar enflasyonun yüksek olduğu, bu kadar hayat pahalılığının olduğu bir ülkede insanlar nasıl geçinsin? Hiç mi vicdanı yok bunların? Bu ülkeyi yöneten insanların hiç mi vicdanı yok? Hiç mi Allah korkusu yok? Efendim, milletvekilleri 55 milyon lira 69'a çıkartıldı. 14 milyon lira zam yapıldı milletvekillerine. Efendim, bunlar da bizim gibi 24-25 yıl bir ödeme yaparak emekli olmalılar. Şimdi bunlara 14 milyon zam yapıyorsunuz. Emeklilik hallerine milletvekilleri maaşı ayrı. Milletvekilleri maaşı zaten 80 milyon lira. Bütün o sağa sola gidiş ücretlerinde devlet karşılıyor zaten. Onların oradaki onlara çıkan yemekler oradaki restoranlarında çorba fiyatına et yemeği yiyorlar zaten. İnsanlar şurada kasapların önünden geçemiyor et kokusundan. Çünkü et kokusundan imreniyor. Burada almak istiyor, alamıyor. İnsanlar perişan durumda, protein alamıyor. Protein alamayan insanın bağışıklık sistemi güçlü olur mu? Zayıf olur. Hastalıklara yenik düşer. İnsanlar huzursuz ve mutsuz. Çünkü gelir adaletsizliği alabildiğine yaygın bu ülkede. İnsanların bugün emekli asgari ücret. Efendim asgari ücret ne demek? Askeri en azı demek, değil mi? En azı. Bu anlamda emekli maaşı en azının altında olur mu? 7,5 milyon lira. Bunlar nasıl geçinecek insan? Bir de evi yoksa, bir de kirada oturuyorsa hep yandı gitti adam. Hep yandı gitti. Aileleri görüyorum, çocukları görüyorum. Bakkal ve market önünden geçiyor. Çocuk ağlıyor. Anne şunu alalım, anne bunu alalım. Alamıyor anne, çocuğu sürüklüyor. Çocuk bir şeyler istiyor. Alamıyorlar. Yaş sınırının biraz artacağından bahsediliyor. Efendim artmayı bırakalım. Biraz daha geriye gelmeli bu. 3-5 yaş geriye gelmeli. Çünkü bu insanlar yaş sınırı zaten insanlarda 65-70 en minimum bugünkü ülke stresiyle yaşayan, bu kadar yoksulluk sınırıyla yaşayan insanlar zaten fazla yaşamıyor. İstediği gibi protein, vitamin, mineral, gıda alamayan insanlar iyi değerlendirme yapamadığı gibi fazla da yaşamazlar zaten. Bu anlamda bizim gibi ülkelerde bir Avrupa ülkesi gibi değil bizim ülkemiz. Oradaki insanlar 90-100 yaşında insanlar var. İnsanlar zaten orada huzurlu, mutlu olmak için, iyi yaşamak için emekli falan beklemiyorlar. Onların devlet bütün güvencesini veriyor zaten. Burada insanlar emekli olayım da bir rahat edeyim. Emekli olmadan da rahat edemiyor. Olduktan sonra rahat edemiyor.
Efendim böyle ülke yönetilir mi? Bu faşizm metodu. Bu ülkemiz bizim, bize göre, devrim hareketine göre, ben devrim hareketinin üyesi sözcüsüyüm. Bu anlamda devrim hareketine göre, bize göre şudur. Yani ülke eğer iyi yönetilemiyorsa, bu anlamda ülkede insanlar huzursuz ve mutsuzsa, o zaman demek ki bu ülkede bir barışık bir durum olmaz. İnsanlar barış içerisinde yaşamalı, kardeşçe yaşamalı, huzurlu olmalı, mutlu olmalı ama bütün nedenlerin altında sosyoekonomik nedenler yatar. Ekonomik anlamda durumu yok. Sosyal anlamda da donanımı yok. Okuyamamış, okuma imkanı elinden alınmış. Bu insan nasıl daha insan olarak hareket edebilecek? Çünkü laik, demokratik, çağdaş eğitim almayan insan insanlaşamaz. Emekliler yarın İstanbul Kartal'da bu noksanlıklarını, adaletsizliklerini haykıracaklardır. Ve buradan milletvekili, bütün milletvekillerine sesleniyorum. Elinizi vicdanınıza koyun. El insaf deyin. 7,5 milyon lira bu halkımız, bu normal emekliler aylık alırken siz 69 milyon lira emekli maaşı alıyorsunuz. Süper emekli maaşı. Bu sizce helal mı? Bu hak mı? Reddedin. İstemiyoruz deyin. Bu yanlış deyin. Diğer insanlara yansıtın bunu. Siz de normal insanlar gibi 25 yıl para ödeyerekten emekli olun diğer insanlar. Sizin özelliğiniz ne? Biz asılı siz vekilsiniz. Vekil nedir? Yani vekil bizi temsil eden insan. Siz böyle bizi böyle mi temsil edeceksiniz? Hiçbir parti ayırt etmeksizin bütün partilere sesleniyorum burada. Yazıklar olsun size. Önerge verin. Bu süper emeklilik yasasını kaldırın. Kaldırın. Bu insan hakları eşitlik ilkesine aykırı bir durum bu.